Uzun yolda ekonomi en az konfor kadar önemli. İşte bu yüzden Ford Trucks yol boyunca yükünüzü hafifletmek için var. Büyüklüğün yeni adı F Max L, bin üç yüz elli litrelik geniş yakıt deposu sayesinde dilediğiniz yerden yakıt almanıza olanak tanır. beş bin kilometreye kadar durmadan yola devam eder. Üstelik uzayan dingil mesafesi ve artan yol tutuşu stabil sürüşün keyfini sunar. Tüm F Max modellerinde sunulan Eco Plus mod özelliği, içerdiği teknolojiler sayesinde tasarruflu ve rahat bir yolculuk sağlar. Eco Plus mod hem araç içinden tek bir tuşla hem de cep telefonu üzerindeki uygulamayla dilediğiniz yerden aktive edilebilir. Kickdown devre dışı bırakıldığında gaz pedalına sert basılsa dahi araç kontrollü olarak kalkış yapar. Tek araçta sunulan iki ayrı motor gücüyle yük ve yol durumuna göre gücü ayarlar, tasarruf etmeye devam eder. Max Cruise özelliği zorlu yollarda aracınızı da sizi de yormaz. Topografik yol desteğiyle hızı otomatik olarak ayarlayarak yol şartlarına uygun yakıt tasarrufu sağlar. Eco Roll'la vitesi otomatik olarak boşa alır, yokuş aşağı inerken de tasarruf ve rahatlık sunar. Power modu devre dışı bırakıp düşük devirde vites değiştirir, seksen beş kilometre hız limitiyle de aracı optimum aralıkta tutarak yakıt tasarrufu sağlar. Eco Plus mod beş dakika içinde otomatik kapanma özelliğiyle yük alırken bile yükünüzü hafifletmeye devam eder. Sunduğu rakipsiz teknolojilerle Eco Plus mod size yüzde beşe kadar yakıt tasarrufu sağlar. Ford Trucks F Max L ve Eco Plus modla her yükte birlikte.